Kapsamı çok geniş bir vergidir. Stopaj vergisi nedir dendiğinde, vergilendirmenin türünü incelemek gereklidir. Vergiler iki farklı grupta sınıflandırılabilir. Bunlardan ilki beyan edilen vergilerdir. Gelir vergisi ya da katma değer vergisi, beyan esas alınarak toplanır. Stopaj vergileri ise, gelir sahibine ulaşmadan kaynağından kesilen vergi olarak tanımlanabilir. Stopaj vergisi için örnek vermek gerekirse, bir işveren çalışan maaşlarında stopaj kesintisi yapar ve işçinin ödemesi gereken gelir vergisini doğrudan devlete iletir. Normal şartlar altında, stopaj kesintisinin olmaması durumunda kesinti tutarı, çalışan tarafından devlete ödenmelidir. Ancak, sağlıklı ve etkin bir vergi sistemi yaratmak adına stopaj vergisi uygulanmaktadır. Farklı vergi türleri stopaja tabidir ve bunun amacı, vergi ödeme yükümlülüğüne gerek bırakmadan vergiyi kaynağında tahsil etmektir. Stopaj vergisini kim öder? Stopaj, teknik olarak maaş veren bir işveren ya da kira veren bir kiracı tarafından ödenmektedir. Bununla birlikte, stopaj kesintisinin yapılma sebebi verginin kaynağında alınmasıdır. Yani, stopaj kesintisini bir işveren maaştan yapmadığı takdirde, bu vergi çalışandan alınacaktır. Bu nedenle, stopaj kesintisi, gelir sahibi olacak kişiye ödeme yapan tarafça ödenir. Stopaj kesintisinin ne kadar yapılacağı ise, gelirin türüne göre değişkenlik gösterir. 2023 stopaj dilimleri kapsamında, bir gelirden ne kadar stopaj kesintisi olacağı belirlenmiştir.